Vested vefadır dedik. Bu programımızda da çok güzel bir abimizi, Mustafa Darçın abimizi konuk ediyoruz. Mustafa Darçın abimizle alakalı programın başında şunu söylemem gerekiyor. Kendisi çeşitli yönetimlerde yer aldı. Hiçbir zaman sorumluluktan kaçmadı. Derneğine her zaman sahip çıktı. Bu anlamda da kendisine teşekkür ediyoruz. Mustafa abi, yayınımıza hoş geldiniz. Kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
Hoş bulduk. Evet, öncelikle teşekkür ediyorum derneğimizin bu şekildeki bir çalışmasından ve faaliyetinden dolayı.
Biz teşekkür ederiz.
Ben 1964 Ordu Fatsa doğumluyum. Bir çiftçi ailenin çocuğuyum. Evliyim. İki tane oğlum var.
Allah bağışlasın.
Oğlum var. Şu anda da 2009 yılında emekli oldum. Bu sürede bakanlıkta çalıştım.
Hayırlı olsun abi.
Çok teşekkür ediyorum. Yine aynı şekilde Fatsa merkezde kendime ait zirai ilaç bayi iş yerim var. Ankara bölgesinde Tarsim eksperliğini yapıyorum. Bu şekilde de hayatıma devam ediyorum.
Çok güzel.
Camianın içinde.
Çok güzel abi. Mustafa abi, hangi liseden mezun oldunuz ve yatılı okul sizin için ne anlam ifade ediyor?
Evet. İlk öğretimimi tabii ki doğum yerim olan Fatsa'da bitirdim. İlkokul ve ortaokul o yıllarda öyleydi. Ama şimdi bütünleşti.
Evet.
79 yılında da Samsun Hayvan Sağlığı Memurlar Meslek Lisesi, o günkü adı, o liseden mezunum. 80, 82 mezunuyum. Samsun Hayvan Sağlığı Memurlar Meslek Lisesi mezunuyum 82 yılında.
Evet.
Liseyi de orada bitirdim.
Yatılı okul sizin için ne anlam ifade ediyor Mustafa abi?
Evet, yatılı okul tabii ki genç yaşta aileden koptuk geldik. Bizim için ikinci bir aile yuvamız oldu. Benim için o çok önemliydi.
Evet.
Orada herkes bizim gibi eşit şartlarda, eşit koşullarda. Oraya ben ikinci aile bir yuvası olarak gördüm.
Evet.
O bağlılıklar oluştu. Gurbette insan nasıl birbirine yakınlaşır, her türlü derdini birbiriyle paylaşır.
Evet.
Bizler o ortamda onu paylaştık. Bir karavanadan yemek yedik.
Evet. Aynı kaderi paylaştık.
Aynı kaderleri paylaştık. Ne diyeyim yani her şeyi birlikte yaşamayı öğrendik aileden sonra. O bize çok şeyi verdi. O yüzden ikinci bir ailem olarak yatılı okulu öyle görüyorum.
Evet, çok güzel.
Lisede sizi en çok etkileyen öğretmenleriniz hangisiydi? Bir de yani pek çok arkadaşımız oldu, kardeşlerimiz gibi ama hepsi bizim için çok değerli. En çok sevdiğimiz öğretmenimiz demedim o yüzden. En çok etkileyen öğretmenimiz ve unutamadığınız arkadaşlarınız da kimlerdi?
Şöyle söyleyeyim. Tabii bizim okula başladığım yıllarda ne yazık ki o yıllar biraz siyasi olayların fazla yoğun olduğu yıllardı.
Evet.
Ben ikinci sınıftayken işte o zaman 12 Eylül gibi bir olay yaşadık. Ondan önce okula geldiğimde neticede ister istemez bir takım olayların içerisindeydik. Öğrenci grubu olarak sağ sol ağırlıyorduk. Ona rağmen yine bir bağlılığımız vardı ama ikinci sınıfta bu olay 12 Eylül olduktan sonra olaylar biraz daha sakinleşti. Biz bu dönemde tabii biz iki sınıftık AB diye.
Evet.
AB diye. Ama 70 kişi civarında bir sayımız vardı. Arkadaşlar olarak genelde şöyle söyleyeyim. O dönem biraz daha tabii ideolojik olarak birbirine yakın hissettiğimiz arkadaşlarla diyaloglarımız daha fazlaydı.
Evet.
Hocalarımızda böyle bir şeyimiz yoktu. Hocalarımızın yani o tür düşüncelerini, görüşlerini de bilmiyorum ki onlar da evet
Tabii hocalarımız bizi hep kapsayıcı oldular. Hatta tahmin ediyorum ki bu olaylardan sizi hep uzak tutmuşlardır.
uzak tuttular. O yüzden burada inan onlar ölenlere Allah rahmet diliyorum.
Allah rahmet eylesin.
Yaşayanlara da can sağlığı diliyorum. Uzun sağlık ömürler diliyorum. Teşekkür ediyorum. Yani bizleri o tür ortamlardan uzak tutmalarından dolayı çaba gösterdiler.
Ne güzel. Evet.
Bize hiçbir zaman ayrım yapmadılar. O yüzden hocalarımın tamamını sevgi saygı içerisinde anmak isterim. Hepsini. Arkadaşlarıma gelince az önce dediğim gibi biraz daha ideolojik olarak birlikte hissettiğimiz arkadaşlarla şeyimiz, diyaloglarımız çok oldu. Ama buna rağmen de biz de aynı düşünmeyen, ideolojik olarak bahsediyorum, düşünmeyen arkadaşlarımızla son derece sevgili, saygılı bir iletişimimiz oldu. Çünkü aynı ortamı, aynı kaderi paylaştık.
Ne güzel. Ne güzel.
İkinci bir aile yuvamız olarak gördük.
Evet.
Sadece biraz, nasıl söyleyeyim, biraz yakınlık anlamında, diyalog anlamında.
Evet, evet. Evet.
Ama arkadaşlarımın hepsini de severim. Hepsini de sayarım. Hepsinin bende ayrı anıları var, ayrı güzellikleri var. Birlikte mutlulukları birlikte yaşadık. Acıları birlikte yaşadık. Üzüntüleri birlikte yaşadık.
Evet.
Hepsini de ayrı severim.
Mustafa abi, meslek hayatınızda nerelerde görev yaptınız ve çalışmaktan en çok zevk aldığınız görev yeri ya da yerler neresiydi?
Neresi? Güzel bir soru. Şimdi ben okuldan mezun olmadan önce, bizden önce mezun olanlar tayin atamada işte denilirdi ki bir dilekçe yazın. Dilekçe yazdığınız yere atanacaksınız. Fakat bizden önce şunu derlerdi. Dilekçede yazdığınız yere gitmiyorsunuz, tam tersi çıkar derlerdi. Son sınıfta bize oradan öyle bir dilekçe aldılar. Ben de o zaman Kendim Karadenizliyim. Türkiye'yi dörde böldüm. Dedim ki ben Karadeniz'de kuzeyde yaşıyorum. Güneyden bir yer yazayım, doğudan bir yazayım, batıdan bir yer yazayım. Hayvancılık memleketi olarak Kars'ı biliyordum o dönem.
Evet.
İlk tercihimi Kars yapmıştım. İkinci tercihimi Güneydoğu'dan kuzeyde yaşadığım için Gaziantep yapmıştım. Üçüncü tercihimi de Edirne yapmıştım. Üç tercih yapabiliyorduk. Atanmam en son Kars'a geldi. İlk görev yerim Kars.
Kars. Nasıl olsa atanacaksınız.
Evet.
En azından bunu ben belirleyeyim diye.
Belirleyeyim diye ama
Devlet demek ki böyle bir hak verdi. Siz de buna göre bir liste yaptınız.
aynen öyle oldu. Ama orada şöyle bizden öncekiler yazdıkları yere gitmiyordu.
Ne güzel.
Ben de buralara gitmem diye böyle bir tercih yaptım.
Ama kaderin cilvesi Kars ilk görev yeriniz oldu herhalde.
Yoksa kaderin cilvesi ilk görev yerim oldu.
Merkez miydi, ilçe miydi abi?
Şöyle ilk o zaman 82'de atandım ben.
Hı hı.
O zaman Veteriner İşler Müdürlüğü ve Teknik Ziraat Müdürlüğü diye ayrıydık.
Hı.
Şimdiki gibi bir değildik biz o zaman kurum olarak.
Hı, evet.
Kars'a atandığımda tabii benden önce atanan arkadaşlarım vardı. Kimisi Posof'ta, Çıldır'da, Sarıkamış'ta. Ben şimdi iki yeri tercih etmek zorunda kaldım.
Hı.
O zaman hangi yer daha iyidir diye onu da bilmiyorum ama Posof'ta bir arkadaşım vardı. Dedim ki o arkadaşım orada, ben dedim oraya gideceğim. Posof'ta Mersem Kars'ın en mahrum ilçelerinden birisiymiş.
Evet. Hı.
Günde bir tane arabasının gidiş geliş yaptığı bir araba ama bunu daha sonradan öğreniyoruz. Çıldır'da da yine bir arkadaşım vardı. İkisinden birisine gitmek istedim. Posof deyince o zaman bizim veteriner işler müdürü o zaman oranın dedi hemen şeye çaycıya işte zile bastı dedi hemen dedi bu çocuğuma dedi bir kahve getirin.
Hı. Evet.
Yani ben Posof'a gideceğim deyince. Tabii biz bunları daha sonra öğreniyoruz. Posof çünkü gerçekten mağdur bir yermiş ve günlük ha <laughs> evet, evet, evet.
Kahveyi hak ettiniz yani Mustafa abi.
Yani onu tabii müdür beyin bize kahve söylemesini daha sonra anladık.
Evet. Evet.
Anladık. İlk görev yerim benim Kars'tı.
Sonra abi.
Kars'tan sonra tabii Kars'ta şimdi şöyle söyleyeyim. Posof'ta kalmadım. Orada 1,5 yıl çalıştım. Sonra Damal diye bir o zaman nahiyeydi. Orada tabur vardı. Orada et kesimi falan yapılıyordu. Tabii o zaman bizim yetkimiz olmadığı halde bizi birçok görevlerde yetkilendiriliyordu.
Hmm,
Böyle şifaen oluyordu.
evet.
Bu resmi anlamda değil.
Aldığımız eğitimden dolayı, derslerden dolayı devletimiz demiş ki, bakanlığımız demiş ki bu kişi bu kontrolleri yapabilir anladığım kadarıyla.
Eğitimden dolayı. Yasal olarak değil de öyle diyelim.
Evet.
Çünkü zaman içerisinde biz bunun çok sıkıntısını çektik. Bunun sıkıntını en fazla yaşayanlardan da birisi yani evet, evet.
İnsan kaynağı sıkıntısı vardı demek ki o yıllarda abi sizin bir de özel bir dönemde memuriyete başladınız.
O yıllarda tabii ya şöyle de var. Bulunduğumuz ilçede veteriner hekim yok. Gidiyorsun bir ilçeye, iki teknisyen veya bir teknisyen. Yani o zaman işte ilk başladığım yıllarda işte veteriner hekimliği, hükümet veteriner hekimliği diye geçiyor.
Düşün, her şey baş. Yeri geldi şoförlük yapıyorsun, yeri geldi işte maaş bordronu hazırlıyorsun, yeri geldi daireyi süpürüyorsun.
Evet, evet.
Yani araç bulamıyorsun, araç bulamadığın zamanlarda yaya gitmek zorunda kalıyorsun. Yani biz çileli yıllarını çektik.
Ama her türlü çözümcülsünüz. Yani ne olursa olsun, şartlar ne olursa olsun zaten bizim mesleğin güzelliği burada.
Aynen.
Veteriner sağlık teknisyeni ya da teknikeri ifade buyurduğunuz gibi. Şoför olunu alır, oluru alınır, şoförlük yapar. Bordro yapar.
Aynen, muhasebecilik var.
Muhasebeci yoktur. Yani tırnak içinde şöyle derler ya, bir veteriner sağlık teknisyenine ilçe tarım müdürlüğünün anahtarını teslim et, güvenle gidebilirsin. Her şey. O yıllarda, hele ki sizin zamanınızda.
Evet, evet.
Sonra nerelerde görev yaptınız abi?
Şimdi evet, Posof'ta başlayınca işte daha sonra Damal'a geldim. Kasaba olmasına rağmen bahsettiğiniz konularla tabii detaylı olarak.
Evet.
Daha sonra Hanak ilçesine bağlıydı orası. Hanak ilçesinde çalıştım. Ondan sonra Susuz ilçesine atandım. Susuz ilçesinden sonra da ha bu arada şunu da belirteyim. Okula başladığım yıllarda merkezi sistemini o zaman kazanamamıştım. Açık öğretim fakültesi de ilk defa açılmıştı o yıl.
Hı, evet. Evet.
Başka bir yeri okuyamayacağım diye o okula da devam ettim.
Çok güzel.
O okula bitirdim.
Bitirdiniz mi? Hangi bölüm?
İktisat.
İktisatı bitirdiniz.
İktisat bölümü bitirdim. Onunla ilgili de çok <laughs> maceramız oldu. Hem çalıştık hem okuduk. O yıllar sıkıntısını da çektik. Hatta ikinci senede o zaman ben Eskişehir İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesini kazandık.
Evet.
Mecburiyeti var. Bu sefer tazminat ödemek zorunda kalmak zorundaydık. Yani mesleği bırakıp da devam zorunda olan bir okula gidemedim. Onun da halen ezikliğini çekerim o yıllarda.
Hmm, evet.
Ama bu sefer işte açık öğretim iktisada dışarıdan devam ettiğimiz için sarıldık. O okulda da 86'da yani ilk mezunlarıyız.
Mevcut şartlarda aslında siz elinizden geleni yapmışsınız.
Evet.
Yani bu takdire şayan bir durum.
Evet. Evet, ondan sonra ne oldu diyelim, onu izah edeyim.
Evet.
Askerlik sürem oldu. Kısa dönem askere gittim.
Evet.
Askerlik dönüşü tabii iktisat mezunu olmam nedeniyle bulunduğum ilçede ilçe müdürü olarak atandım.
Evet.
2-3 yıl bir süre içerisinde Susuz o zaman Susuz İlçe Tarım Müdürlüğü'nü tedbiren geçici olmak üzere yürüttüm. Sonra iktisat mezunu olmam nedeniyle şube müdürlüğü görevini talep ettim. İdare ve Mali İşleri Şube Müdürlüğü'nü.
Hı hı. Evet.
İşte 90-91 yıllarında da Kars merkeze İdare ve Mali İşleri Şube Müdürü olarak atandım.
Çok güzel.
Ondan sonra 1,5, 2 yıl kadar bir şu ilçe müdürlüğü görevinden sonra tekrar sınava girdim. O zaman yani şunu özellikle belirtmek isterim. O yıllarda da Teşkilatta hiç arzu etmediğimiz işte veteriner hekim, veteriner sağlık teknisyeni arasındaki görev çekişmeleri, yetki ve sorumluluklar anlamında bu sıkıntıları çok çektik.
Evet. Yetki ve sorumluluklarıyla alakalı bir durum. Evet, her yerde olan şeyler.
Bu sıkıntıları çok çektik ama anlayışı yüksek olan meslektaşlarımızla, veteriner hekim olsun, onlarla da bilincinde olan arkadaşlarla da çok iyi uyumlu çalışma da yaptık.
Karşılıklı saygı ve sevgi olduktan sonra ağız tadıyla huzur içinde çalıştınız.
Saygı, sevgi içerisinde, evet, çalıştık. Yani bir hizmet verdik. Uzun bir hizmet. Ondan sonra işte Van 100. Yıl Ziraat Fakültesini kazandım. 93'te de Van'a tayinim çıktı. Orada Ziraat Fakültesini bitirdim. Sonra yüksek lisansımı tamamladım. Van'dan sonra da 2098 99 98 yılında kendi ilim olan Ordu iline atandım.
Evet.
Orada Çamaş İlçe Tarım Müdürlüğü'ne baktık bir 3-4 yıl sonra. Sonrasında Ankara'ya Bakanlığa tayin istedim. Bir 7-8 yılda burada çalıştım. Burada şube müdürü olarak çalıştım. Şube müdürü olarak da emekli oldum. Devam ediyor. Emekli olduktan sonra
Yani işin kılcal damar kısmından, en ücra kısmından merkeze kadar çalıştınız.
evet.
Zaten liyakat dediğimiz olay da böyle bir şey Mustafa abi.
Yani şunu özellikle belirtmek isterim. 25 yıl bilfiil hizmet sürem oldu. Hiç fazla da çalışmadım.
Evet.
Bunun 18 yılını dolu dolu yaşadım.
Dolu dolu yaşamışsınız zaten.
18 yılını da doğuda çalışmış bir insanım.
Ne güzel, ne güzel abi.
Doğuda yani. Bu arada belirteyim. Eşim de Karslıdır. Susuz'dan da evlendim.
Hayırlı olsun. Evet.
Evet.
Pek çok zaten bizim meslektaşlarımız genellikle ilk görev yaptıkları yerden evleniyorlar.
Evet.
Onların bir örneği de benim. Ben ilk görev yerim Gümüşhane'ydi. Eşimle orada tanıştık.
Tanıştın. Evet.
Ondan sonra biz de orada evlendik.
Bize de Allah nasip etti. Biz de oradan işte Susuz'da evlendik.
Hani derler ya, bu vesileyle de eşimize selam gönderiyoruz falan diye evde rahat etmek için onu da söyleyelim.
Evet, eşimize de evet. <laughs> Evet.
Şimdi Mustafa abi, programın girişinde de söylediğim gibi biz hakkını vermek için mesela biz senden belki 4-5 yıldır görüşmüyoruz. Ama burada bu röportajı en fazla hak eden insanlardan birisin. Sebebi de şu: derneğimize yapmış olduğun hizmetlerden dolayı. Dolayısıyla bu soruyu ben size çok gönül rahatlığıyla soruyorum. Veteriner Sağlık Teknisyenleri, Teknikerleri Derneği VESTED sizin için ne anlam ifade ediyor? Meslektaşlarımız şu an içinde bulunduğumuz VESTED'e üye olması noktasında neler söylersiniz abi?
Şimdi özellikle şunu belirtmek isterim. Şimdi VESTED bizim örgütümüz.
Evet.
Yani öyle örgütümüz olarak gördüm. Yani hem maddi, manevi, sosyal haklarımızın mücadelesinin yapıldığı bir örgütüm olarak bir defa onu öyle gördüm kafamda.
Evet.
Ve ilk göreve başladığım yılda da hemen kendi derneğime üye oldum.
Ne güzel.
Diğer arkadaşlarımın da üye olmasını istedim. Çünkü ben üye olmadan da Ankara'ya ilk sınav, üniversite sınavlarına Ankara'da girmiştim. O zaman derneğimi ziyaret ettim ben. Derneğimiz var denildi o zaman. Duyuyorduk, biliyorduk böyle böyle bir derneğimiz var diye. Ziyaret ettik yani o yıllarda. Ta oradan beri o zaman da bize anlatılmıştı işte dernek ve veteriner, o zaman Hayvan Sağlığı Memurları Meslek Lisesi'nin öncesi işte sendika olarak daha sonra da dernek olarak devam ettiği yıllarda yani örgütümüz olarak değerlendirdim.
Evet.
Yani şuna inandım. Birlikten güç doğar düşüncesiyle tüm meslek camiamızın hepsinin ayrım yapmadan bu derneğe üye olup maddi manevi haklarının ve sosyal haklarının da mücadelesinin bu şekilde verileceğine inandığım için.
Evet. Çünkü meslek örgütü bu diyorsunuz.
Evet, meslek örgütü.
Siyaset üstü bir yerdir. Burası bizim haklarımızın kazanılması anlamında bir çatı ve en üst meslek örgütümüzdür diyorsunuz sanırım.
Evet, o şekilde gördüm. Takdir ettiğim bir olay da şuydu. O yıllarda bu hani 12 Eylül'de yaşamıştık. Çünkü her örgütün, her sendikanın veya o dönemde hem sağdan soldan iki tane grubu varken bizim o zamanki Hayvan Sağlığı Memurları Meslek Lisesi'nin tek örgütü vardı.
Evet.
Biz hangi düşünceden, hangi görüşten olursa olsun bizim derneğimiz tekti.
Bu çok kıymetli bir şey.
Bu kıymetliydi bizim için, önemliydi. Bunu da her zaman, her ortamda da yine söylüyorum.
Evet.
O yüzden şunu da görüyorum. Derneğimize yani siyasetin sokulmasını veya siyasi bir durumdan ziyade özellikle meslektaşlarımızın meslek örgütü olarak bunu mücadelesinin yapılmasını kendi düşüncem anlamında da hep bunu ön planda tuttum.
Bir meslek örgütü olarak çok değerli, çok güzel mesajlar verdiniz.
Evet.
Çok teşekkür ederim bu anlamda da. Mustafa abi şu an ne yapıyorsunuz?
Şu an ne yapıyorum? 2009 yılında emekli olduktan sonra bu tarımsal projeler anlamında bir dört arkadaşımla, ben dahil dört arkadaşımla bir ofis kurduk.
Evet.
İşte onunla tarımsal danışmanlık anlamında projeler falan yaptık. Bir 4-5 yıl birlikte faaliyet devam ettik. Sonra ortaklık yürümedi. Ayrıldım. İşte memlekete Fatsa'da kendi, ha şunu da belirteyim. Ben aynı zamanda iyi bir fındık üreticisiyim.
Hmm.
Yani bağımız, bahçemiz var. Her ne kadar fındığımız var.
Fındığınız var. Ben de Samsun Termeliyim. Benim de babamın fındığı var. Biz amele olarak her yazın gidiyoruz. Fındık topluyoruz abi.
Biz hem ameleyiz, hem de üreticiyiz, hem de patronuz, öyle diyeyim.
Evet. Evet. Evet.
Yani Allah herkese nasip etsin derim.
Amin. Amin.
İnşallah siz bugün belki babaya <laughs> Irgatlık yapsın, Allah uzun ömürler versin ona.
Allah uzun ömürler versin. O yaşasın ki biz amele olmaya razıyız Mustafa abi.
Evet, olsun. Onlar yaşasın. Yeter ki bizler o amelele razıyız.
Evet.
Şu anda kendime ait Bitki Koruma Ürünler Bayisi diye bir iş yerim var. Tohum, gübre, faaliyet.
Hı, çok güzel. Fatsa'da mı abi?
Fatsa merkezde.
Evet.
Fatsa merkezde. Onunla iştigalim var. Biraz da hem ticaretin yanında siyasette şeyimiz var, sorumluluklarımız var kendi bölgemizde.
Çok güzel.
Biraz kanaat önderi olarak devam etmeye çalışıyoruz.
Yani emekli oldun, kenara çekilmedin.
Çekilmedim.
Hayatın içerisindesin. Tam tersi insanlara kendi bilgi ve tecrübelerinizi aktarıyorsunuz.
Ya biraz da şey şöyle oldu. Özellikle bu iş yerini açmam da zaten bildiğimi, bilgilerimi, çünkü kendi memleketimde de 4-5 yıl süreli bir çamaşır tarım müdürlük görevi yaptım.
Evet.
O görevim esnasında da tabii sosyal çevremiz yine oluşuyor. Yani kendime ait bilgileri, becerileri de sürekli vermeye çalıştım.
Çok güzel.
Oradan dolayı da daha sonra böyle bir şey siyasete de atılınca bu talep biraz da beni toplum zorladı. Bulunduğum toplum.
Hmm.
Emekli olunca da bu bilgi becerimi dedim ben katkı olarak nasıl verebilirim? Bu düşünceyle bu iş yerimi de açtım.
Çok güzel.
Aynı zamanda şu anda bu sürede de yine Ankara'nın Tarsim Eksperliği, Ankara Bölge Eksperi, bu görevimi de devam ettiriyorum.
Çok güzel. Çok güzel Mustafa abi.
Yani sektörün içerisindeyim.
Evet, her şekilde hem üretici olarak hem hizmet veren olarak hem siyasetin içerisindesiniz.
Bir teknik eleman olarak. Evet. Evet.
Bunlar hepsi çok kıymetli durumlar. Şimdi zaten başından beri güzel mesajlar verdiniz. Böyle ince ince yaşadıklarınız üzerinden güzel tecrübelerinizi aktardınız. Ama son olarak bizi izleyen meslektaşlarımıza ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz? Kısaca anlatır mısınız?
Ya bizler mesleğin belki de en güzel dönemlerini yaşadık. Hem mücadele içerisinde hem hizmet noktasında. Tabii mesleğimizin en güzel yılları, şunu özellikle belirtmek isterim. Yatılı okuduk. Yatılı konunun başında da söylemiştim.
Evet.
Yatılı okullarımızı biz bir aile yuvası olarak gördük. İkinci bir aile yuvası olarak. Ben ve diğer tüm mezun olanların da aynı şekilde olduğunu gördüm, yaşadım. Çünkü biz mesleğe atıldığımızda inan hangi düşünceden, hangi görüşten ne olursa olsun birbirimize bunu sormadan etmeden bir bağlılık içerisinde mücadele ettik sahada.
Evet.
Birbirimize sarıldık, o mücadeleyi verdik. Örgütümüz olarak, şimdiki adıyla VESTED olarak bunun da mücadelesini bu şekilde verdik.
Yani Türk tarım ve hayvancılığına hep birlikte hizmet ettik.
Hizmet ettik.
Hedefimiz yani bu bayraktı, bu ülkeydi, Türk tarımıydı, Türk hayvancılığıydı. Biz bunu aramıza siyaset ve nifak sokmadan birlikte hep beraber hizmet ettik. Bunu anlıyorum.
Evet, Dediğiniz gibi bu yani şeyimiz oydu, ilkemiz oydu. O şekilde bir mücadele sürecimiz oldu meslekte. Ama bununla birlikte şunu da özellikle belirteyim. Bizim mesleğe özellikle yatılı okullarda seçilip de kazanan hepimiz de dahil olmak üzere ben bugünkü şartlarda fen lisesi öğrencilerinin ayarında olanı idrak ediyorum.
Evet.
Çünkü o şekildeki bir öğrencilerin seçimiydi.
Evet.
O yüzden hepsi bugünkü hayatlarına baktığımda çoğu aynı seviyede kalmadılar. Veya aynı seviyede kalanlar bile ziraat mühendisliği başta olmak üzere veteriner hekimliği, hukuk, bir başka çoğu öğretmenlik, çoğu başka bölümleri bitirdiler.
O zaman şunu diyebiliriz. Biz veteriner sağlık teknisyeni ve teknikeri arkadaşlarımıza diyoruz ki lisansınızı, okullarınızı okuyun, daha yüksek yerlere gelin. Hatta akademi, profesör bu tip ünvanları olun. Burada daha iyi hizmet edebilirsiniz. Çünkü sizler sahadan gelen insanlarsınız. Sanırım bu mesajı vermek istiyorsunuz.
Yani vereceğim mesaj seçilen o zaman işte o okul yıllarında, çünkü biz o zaman sınavlara tabi tutulduk, alındık. Seçilen öğrencilerdik.
Evet.
Okul yıllarında başarılı olduk. Okul yıllarından sonra da şu anda bunu daha net görüyoruz. Çoğu arkadaşlarımız hep bu okullarda mezun olanlar bir üst eğitimlerini yaptılar. Belli bir kademelere de şu anda geldiler. Yani bunu gururla söyleyebilirim. Bununla birlikte de sürekli kendilerini yenileme içerisinde oldular.
Kendilerini geliştirsinler devamlı olarak.
Geliştirsinler. Evet, yani düşüncem o. Şu anda da onu görüyorum. Ama sadece şunu özellikle belirtmek isterim. Yatılı okullar kapandıktan sonra bizim meslek örgütümüz olarak burada sıkıntılar yaşıyoruz. Özellikle örgütsel olarak da sıkıntılar yaşıyoruz. Veya derneğimizin geleceği anlamında da bir takım sıkıntıları görüyoruz, bunun içindeyiz.
Evet.
Ama şu anki yönetimimizde dahil olmak üzere belki konunun başında dediğiniz açılış konuşmasında birçok yönetimde ben yer aldım.
Evet. Evet.
Bu yer almamın nedeni şu, yine de belirttim. Meslek camiamız, örgütümüz hiçbir zaman siyasi olarak bir tarafa yaslanmadı ve böyle bir düşüncesi olmadı.
Evet.
Bu her zaman takdir ettiğim bir şey. Ve bunu da bilinçli olarak bu yönetimlerde yer aldım. Belki başkanlık seviyesinde de teklifler geldiği halde belki kendi işim gücümden dolayı ona layık olmadığımı ama hizmet edebileceğimi düşüncem içerisinde burada da bir hani görev aldım.
Evet. Bir nefer olarak bile hizmet ettiniz.
Daha doğrusu bu misyonu sürdürebilme anlamında.
Çok iyi yaptınız.
Elimden gelen her türlü hizmeti de bundan sonra da vermeye hazırım.
Çok teşekkürler.
Burası bizim örgütümüz.
Maddi manevi sosyal haklarımızın mücadelesinin yapılacağı yerimiz, ocağımız.
Evet.
Bunu da sonuna kadar sürdüreceğiz diye düşünüyorum inşallah.
Mustafa abi, bu yoğun gündeminizde bize vakit ayırdınız. VESTED vefadır dediniz. Her zamanki gibi bize ve mesleğimize, derneğimize hizmet ettiniz. Biz de size Abdullah Başkanımız size derneğimizle ilgili küçük hediyelerde bulunacak. Umarım beğenirsiniz ve bunları güzel bir yerde saklarsınız.
Ben teşekkür ediyorum. Sizler de bizlere böyle bir imkanı sunduğunuz için veya derneğimiz. Ben teşekkür ediyorum. Ben de çok memnun kaldım.
Çok teşekkürler. Kıymetli meslektaşlarımız, gördüğünüz gibi hayatı mücadeleyle geçmiş, meslek mücadelesiyle geçmiş bir abimizi, Mustafa Darçın abimizi konuk ettik. İlerleyen programlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.